Evet arkadaşlar, Değişik Balıklar serisi Siraz balığı. Sazan çeşididir. Tatlı su balığıdır. Evet arkadaşlar, kameramanım Cevat Kelle şu an size çekim yapıyor. Cevat'cığım, seni şöyle alayım istersen, takipçilerimize Siraz balığının pulu nasıl alınır, onun bir videosunu çekelim. Evet arkadaşlar. Şu gördüğünüz pulluk, evet, balıkçılara özel bir üretilen üründür. 1000 takipçi, 1000 yorum gelirse, 1000 beğeni gelirse bir takipçime bunu hediye olarak göndereceğim arkadaşlar. Evet, izleyelim.
Yanları Sedat Beşiktaş Burak geçer.
Evet arkadaşlar. Siraz balığının pulunu bu şekilde aparatımızla çok güzel bir şekilde alıyoruz. Evet. Gördüğünüz üzere çok kolay oldu. Evet. Evet. Balığımız komple pulsuz. Müşterimize afiyet olsun diyorum.
Başla.
Evet arkadaşlar. Cevat Kellecim. Şimdi arkadaşlarımıza siraz balığımızı bir de dilim yapalım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, eti ne kadar lezzetli, ne kadar güzel görünüyor. Evet. Bu şekilde bunu tavada pişirebilirsiniz güzel bir şekilde. Evet. Evet. Buyurun. Afiyet olsun arkadaşlar.